Malatya'da rahat bir şekilde geçinebiliyor musunuz?
Vallahi geçim yok işte, kimsenin, herkesin bir ihtiyacı var. Vallahi geçim, herkes kendi kendisine oy verirse o zaman düzelir.
Peki ekonomik olarak yaşadığınız sıkıntılar neler?
Ekonomi işte yüz lira on lira olmuş. Ona göre.
Yani istediğiniz en temel gıdaları alabiliyor musunuz?
Ama kimse alamaz. Yüzde doksan alamaz.
Sorabilir miyiz?
Ee, şey, Türkçe bilmiyoruz da.
Tamam.
Her şey mükemmel.
Öyle mi?
Yani Allah'a hamdolsun, Allah'a şükrediyoruz. Her, her türlü nimet bize vermiş. Hiçbir eksik yok. İnsanlar çok e, lükse alıştığı için biraz şu anda biraz maddi sıkıntı oldu diye insanlar hemen figan ediyor, feryat ediyor.
Evet.
Peki siz bir markete gittiğiniz zaman rahat bir şekilde istediğiniz her şeyi alabiliyor musunuz?
Evet.
Malatya'da rahat bir şekilde geçinebiliyor musunuz?
Evet.
Yani bir markete gittiğiniz zaman her şeyi alabiliyor musunuz istediğiniz?
Ya ihtiyacı olan her şey demeyelim de mantıksız olur her şey.
Fiyatlar uygun mu markette?
Hayır. Hiçbir yerde. Türkiye'nin hiçbir yerinde şu an uygun olduğunu düşünmüyorum.
Peki ekonomik olarak böyle en zorlandığınız, sıkıntı çektiğiniz durum ne?
Ekonomik olarak. Bununla ilgili bir şey söyleyemem ya. En zorlandığım.
Ekonomik olarak.
Şu an
Şu istediğini alabiliyor musun? Hayır.
İhtiyacım olanı alıyorum ben genelde, o yüzden.
Kısıtlı bir şekilde o da.
Yok, kısıtlı olduğunu <laughs> düşünmediğim için. İhtiyacımız olanı alıyoruz, öyle diyelim. Kısıtlama demeyelim de.
Sorabilir miyim? Malatya için yapılan çalışmaları yeterli buluyor musunuz?
Evet.
Peki neye göre yeterli buluyorsunuz bu çalışmaları?
O da bende kalsın.
Peki sizce Malatya'yı daha ileriye götürebilmek için ne yapılabilir?
Ne bileyim.
Tamam, teşekkürler. Malatya için yapılan çalışmaları yeterli buluyor musunuz?
Çok güzel, iyi, gayet iyi gidiyor.
Memnun musunuz çalışmalardan?
Yani ancak deprem olmuş yani, her tarafı yıkılmış ya.
Hangi kanal?
Tamam.
Peki Malatya...
Teşekkür ederim.
Malatya için yapılan çalışmaları yeterli buluyor musunuz?
Hayır tabii ki. Neden derseniz depremin üzerinden yaklaşık bir buçuk iki sene neredeyse geçti ve hala ortada yıkılmamış binalarımız var. İnanın konteynerde kalan sayısı o kadar çok fazla ki. Hani biz bile konteynerde kalıyoruz ve öbür illerde ilerleme varken neden Malatya hala bu halde?
Peki burada rahat bir şekilde geçinebiliyor musunuz? Temel sıkıntıları nedir?
Hayır tabii ki. Depremden sonra kelle kelle çok fiyat artışı oldu. Buna biz fırsatçılık diyoruz. Az önce gittim bir kitap aldım. Fiyatı iki yüz lira. Daha önceden ben fotokopi çıkardığımda elli liraya yüz liraya çıkarabiliyordum. Yani biz kendi vatandaşlarımız bu haldeyken de tekrardan insanları zora sokmanın bir anlamı yok yani.